Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Redball dört serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Redball dörtte ananı bacını video dışı biraz oynamıştım. Neyse bir şey olmaz. Kaldığımız yer ormanın derinlikleri. Topu da değiştim, haberiniz olsun. Video dışı oynuyorum, canım sıkılıyor. Ne yapayım?
Ne yapayım? Osurayım mı?
Hop diyoruz. Bakın Redball dörtte benim her zaman size söylediğim bir şey var. Ne onu hemen yorumlara yaz.
Bana yorumlara yazar mısın?
Redball dörtte bak aklını kullanacaksın. Her zaman ben bunu söylerim. Abi ne zaman söylerim biz niye hatırlamıyoruz demeyin. Evet, <laughs> devam ediyoruz. Ama şu canı yenileyim. Boşuna bir can eksik gitmeyelim. Hop diyoruz. Zınk diyoruz. Bir zınk meselesi. Zınk deyişimi herkes çok beğeniyormuş. Ben de sizi beğeniyorum. Zınk dedik ve zınk diyoruz, öldürüyoruz. Hop bakkalini ver. Oğlum çok hızlı bitiriyorum lan. Bir dakikada bunların hepsini bitti. Ananı bacını. Bir önceki videom bayağı bir sevilmiş. Her videoda aynı ama seviyorsunuz, ne yapayım? Hop on iki yavrum, on iki. O teyzemi de çok sevmişsiniz. Ben de çok seviyorum o teyzeyi. Ananı bacını. Ölüyordum, gördünüz mü? Bekle. Aklını kullan, aklını kullan. Lan hadi. Bir saniye, hop. Hadi bakalım. Ben kaçar. Bakalım bunlar. <laughs> Bakalım gerçekten de oluyor mu?
Bakalım gerçekten oluyor mu?
Çıksana kanki. Nefesim yoruldu lan. Niye böyle oldu kardeş? Zınk. O ninja kaplumbağa he? Gel buraya gel. Sen mi büyüksün ben mi? Gördüğünüz ben büyükmüşüm. Geçen kendi videomu izledim, kendime kahkaha atıyorum bakın. Ben videoları önce kendim izliyorum, sonra size izletiyorum. Ben gülmediğim şeyi paylaşmam. Yemediğimi yedirmem. Bu sev- seviye yirmi. İyi, kaç oluyordu ki ben? Kaç oluyordu arkadaşlar? Onu yorumlara yazar mısın?
Bana yorumlara yazar mısın?
Oğlum niye sessiz kaldım lan? Ortam sessizleşti diye. Ama ben zaten e, böyle şeylerde konuşmuyorum. Konuş.
dokuz milimetre sizinle takılamam.
Tamam. Oğlum yaşlanıyor muyum lan? Yoruluyorum artık. Şu odunu hemen çıkaralım. Gördüğünüz gibi.
Neyi gördünüz? Onu yorumlara yazın.
Bana yorumlara yazar mısın?
Bak o meme benim en çok hoşuma giden memelerden. İkincisi de şu. on iki yavrum, on iki. Allah, onları da buraya ekleyeceğim. Oğlum çok iyi o mimler ya. Kim bulmuş onları acaba? Onu da yorumlara yazar mısın?
Bana yorumlara yazar mısın?
Yeter artık demeyin bak. Ben sıkılmıyorum yaparken. Hop. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Demet Akalın.
Arabaya bindim, yürü bakalım.
Bugün keyfimiz yerinde. Paşamın keyfi yerinde. Paşam sana dondurma ısmarlayayım paşam. O video, o çocuk var ya. Paşam. Kaç paşam. Hop. Siyah kutu. Siyah kutu diye şimdi özlemişsiniz. Hastalık devam ediyor ya. Biliyorsunuz kime hastaydım? Kafadan size hastaydım. Ya. <laughs> Abi deli misiniz diye sorular geliyor bak. Ben deli değilim. Ben sana küfretmedim. O mimi nereden bulabilirim ya? Yorumlara yazar mısın?
Bana yorumlara yazar mısın?
Yeter dayı yeter. Yeter dayı ne alakam? Hop. Ananı ben. Gereksiz heyecan oldu ama neyse. Buradan zınk deyip atladım. Zınk. Evet yirmi üç. Bir saniye. Geleceğim. <laughs> yirmi üç. Oğlum yirmi üç daha çok var lan. Ama böyle olmaz ki. Şeytan diyor gir otuz oyna boş ver. <laughs> Ama seri bozulur. Seri bozulur. Baboş. Baboş. Ananı bacını ya. Şunu hemen basalım. Basılı tut babo. Koş. Yetişemezsem şuramdan vursunlar.
Beni şuramdan vursunlar.
Lan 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 lan. Son saniye mi? Bir saniye. Dışarıdan ses geliyor oğlum. Ne oluyor lan? Abi deli misin? Biz niye duymuyoruz? Gerçekten ses geldi. Sesi duyanlar yorumlara yazar mısın?
Bana yorumlara yazar mısın?
Oruz. Oğlum ben bir şey anlatırken beni öldürdü. Ananı. O ananı biz. Neyse. Oğlum. Lan kanka.
Hıya. Oğlum. Oğlum oğlunu karnında büyüt. Mertcan abi selam olsun. Abi kim o? Mertcan abi. Abilerin abi. Lan lan hayır. Bir saniye, bir tek sizde akıl yok. otuza gir, ben uğraşamam. Ben uğraşamam. Hop. Hadi kral biraz hızlı ama. Onların hepsini yapsam <laughs> video on dakika sürecek. O da sıkar yani. Sıkar. P U B G'deki sıkardan bahsediyorum. Bak taktiği izle. Anlandı bacı. Lan dur. Lan ne tamam. Anlandı bak. Oğlum. Allah belanızı versin. Lan baştan niye başlatıyor? Allah Allah. Ya babacım sen aslan mısın? Dıt dererere. Anlandı bacım. Oğlum ses bir anda çok çıktı ama. Sesi kız, sesi kız. Oğlum çok korktum arkadaş. Çok da utanç, çok da utanç. Az önce yaşadım. Çok da utanç. Az önce. Ona da selam olsun. Adını unuttum. Aa gözüme bir şey girdi arkadaş. Arkadaş. Bugs Bunny. Bir saniye anladım. Gel gel. Hızlıdan seriden bitirelim bunları. Benim hatam set. Set benim hatam. Oğlum bak boss'u patlatamazsam anında oyundan çıkacağım.
Beni şuramdan vursunlar.
Samimi söylüyorum. Oğlum bak gör, o içimdeki korkuyu anlayanlar yorumlara yazar mısınız?
Bana yorumlara yazar mısın?
Onu yorumlara yazar mısın?
Ananı baş. Aha! Barbabo fingo. Perpetik, perpetik. Patlama efektini sevenler var. Oo, fabrikaya geldik. Ne oluyor lan? otuz birinci bölümdeyiz. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ve ümidi çıkışımızı yapıyoruz. Görüşürüz men.
Hey, mein Name ist Ümit, is a Bubble Man.